Anzak keskin nişancısının Türk siperlerine zor anlar yaşattığı Gelibolu cephesinde askerler siperlerden kafalarını dışarı çıkartmaya korkar durumdayken ortaya ilk çıkan keskin nişancımız Korkunç Abdül'dür. Maalesef ki Osmanlı kayıtlarında kendisi hakkında pek bir bilgi bulunmamakta. Yani asıl kimliği hakkında bilgimiz çok az. Fakat işin ilginç tarafı yabancı kaynaklarda adı geçmekte. Üstelik kendisine korkunç lakabı takılacak kadar ciddiye alınan bir Osmanlı askeriydi Abdül. Billy Sing adlı keskin nişancının vurduğu Osmanlı ve Alman askerleri üzerinde yaptığı kurşunun giriş yönü, askerin atış açısı, vurulan askerin duruş pozisyonu gibi çok ince hesaplamalarıyla tanınan Abdül, Gelibolu cephesine kan kusturan Anzak keskin nişancısı için özel olarak çalıştırılmıştı. Her gün gün ışımadan belirlediği bir sipere çıkar ve yerini belli etmemek için emin olmadan kesinlikle atış yapmazdı. Öldürdüğü düşman askerlerinin haberi hemen bütün cepheye yayılır, askerler ise moral verirdi. Son mücadelesi ise en büyük rakibi Billy Sing ile olacaktı. Avustralya'da doğup büyümüş, yaşadığı kasabada avcılığıyla nam salmış William Edward Sing. 1915 yılında yani 28 yaşındayken 1. Dünya Savaşı'na çıkınca gönüllü olarak orduya yazıldı Sing. Çok geçmeden Anzakların Gelibolu cephesindeki 5. Hafif Süvari Alayı'na katıldı. Gözcüsü, yardımcısı, yürüyüş kolu ve sonradan Avustralya hakkında birçok tarih kitabı yazacak olan John Idris ile mevzisine çıkıp saatlerce kıpırdamadan bekleyen Anzak keskin nişancısı, ordularımıza kişisel olarak bakarsak en çok zarar veren Anzak askeriydi. Ki kimseye durduk yere Gelibolu katili lakabı takılmaz. Onlarca Türk subayını ve yüzlerce Türk askerini hedef alan mermileri bilhassa cepheye yeni gelen acemi askerleri hedef almaktaydı. Günlüğünün bir bölümünde ilk önce bir subay dizisini vurduğunu, etrafına toplanan askerleri tek tek kafasından vurduğunu ve sonra tekrar subaya dönüp kafasından vurarak işini bitirdiğini yazmış psikopat bir askerdi. Keskin nişancılıktaki başarısı cephede kulaktan kulağa yayılırken, İngiliz ve Amerikalılar tarafından konuşulurken hiç beklemediği bir şey oldu. Abdül ortaya çıktı ve iki keskin nişancı karşı karşıya geldi. Billy Sing'in giderek sayısı artan ve 300'lere ulaşan insan avı maç skoru gibi Anzak siper hatlarında ağızdan ağza bir kahramanlık destanı gibi yayılırken, Türkiye'nin dört bir yanındaki evlerdeki yüreklere bir kor ateşi gibi düşüyor, ailelere çaresiz bir ağıt bırakıyordu. Singh'in ısrar ve isabetliliği ise sayıyı her geçen gün yükseltiyordu. Türklerden bir tepki gelmesi kaçınılmazdı. Bazen bir tek günde 10 Türk'ü vuran bu Avustralyalı'yı durdurmak gerekiyordu. Ağustos'un sonlarında bir sabah önce çok yakın bir atış Singh'in artan güveninin sarsılmasına neden oldu. Singh bu defa gözlemcisi Süvari El Tomoro'nun Türk siperlerini gözetliyor, korumasız kol, kafa vücut arıyorlardı. Bir Türk nişancının bakışlarında da kendi üzerine olduğunu habersizdi. Nihayet Türk siperlerinden gelen bir silah sesi Singh'in fiyakasını bozmuştu.
Bu atış Shane'in teleskobunun bir uçtan bir uca geçerek Avustralya'yı her iki yerinden de yaralamıştı. Sonra ağzından girip sol yanağından çıkmıştı. Hızlı kesilen mermi yine de yoluna devam ederek Singh'in sağ omuzundan vurmuştu. Tek atışta iki isabet. Sing, Türk'ün maharetinden veya şahsından istemeyerek etkilenmişti. Shane Avustralya'ya da tahliye edildi, Sing ise revire kaldırıldı. İlk karşılaşmadan çok şanslı bir şekilde kurtulan Gelibolu katili, Korkunç Abdül'ün en az kendisi kadar iyi bir sniper olduğunu anladı. Sonrasında ise Singh'in Türk nişancısıyla yüzleşmesi üzerinden bir hafta geçmişti. Yarası iyileşmişti. Singh'in nişan öncesi hazırlıklarını izleyen Türk uygun bir yer belirlemişti. Her sabah şafak öncesinde mevkisini alıyor, sadece gözetleyerek ve bekleyerek günler geçiriyordu. Bazen tahrik edici hedeflerin belirlenmesine rağmen Türk nişancı atış yapmıyordu. Avın bu akılsız Avustralyalılar arasında olmadığını biliyordu. Fırsatçı bir atış onu ele verebilirdi. Sonunda ısrarı sonuç verdi. Gece sipere döndüğünde rakibini bulduğundan ve ertesi gün Singh'i susturacağından emindi. İki keskin nişancı karşılaştı. Sing teleskobu alarak hedefe baktı. Abdül karşısındaydı. Pozisyonunu belli etmeden nişanını aldı. Tüm dikkatine rağmen görüldüğünün farkındaydı. İlk atan hedefi bulabilirse kazanacaktı. O anda bir mermi Türk'ün gözlerinin arkasından vurdu. Bu düellodan hemen sonra top atışları başlamıştı. Sing ve gözcüsü mevziyi terk etti. Hemen sonra düşen bir mermi mevziyi mahvetti. Saniyelerle kurtulan Singh'in başarıları İngiliz ve Amerikan gazetelerinin konu oldu. İlk keskin nişancımız Abdül cephede şehit düştü. Fakat düşmeden önce birçok düşman askerini de öldürmüştü. Anzak keskin nişancısı Billy Sing ise savaştan sonra 1917 yılında evlendi ve İsviçre'ye yerleşti. Bir süre sonra ise vatanı Avustralya'ya geri döndü. 19 Mayıs 1943 yılında yani 53 yaşındayken sefalet içerisinde öldü. Bir zamanlar kahraman olan adam öldüğünde cebinde sadece 6 pound'u vardı. Ben Berkay Atlas. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.